Herkese merhabalar, ben Tolga Gerger. Uzun zamandır aslında dikkatimi çeken bir platform var. yüz kırk journos. Buradaki dikkat çekmeyi olumlu anlamda düşünmeyin lütfen. Spesifik anlamda uzun zamandır eleştiriden kaçındım. Çünkü Türkiye ve dünya çok korkunç bir noktaya doğru evriliyor. Özellikle Covid ve galiba post-Covid sonrası diyebileceğimiz dünyada sansür olgusu eleştiriyle karmaşık bir hale geldi. Hepimiz kendi sansürümüzü istiyoruz. Aslında bu karanlık bir aydınlanmacılığa doğru bizi götürebilir. Türkiye'de de bu işin bir de siyasi boyutları var, takdir edersiniz ki. İktidarın algı kanalları inanılmaz geniş. Tek sesli bir evren görüşü ve onun aynadaki farklı suretleri haline evrildik. Böyle bir atmosferde bizlerin de temiz çıkabilmesi açıkçası mümkün değil. Sürekli gündemde sansür var. Haliyle algımızda olumsuz olarak kodladığımız bir şeyi eleştirirken sansür istemiş gibi görünmek istemiyorum. Daha da açık söylemek gerekirse düşman olarak kodladıklarım dahil olmak üzere sansüre karşıyım. Belki bu çok safça ama bunun olmaması lazım. Bu bağlamda kendimi frenliyordum. Fakat karşı taraf birçok etik değeri askıda bırakmışken biz neden bu konuda susuyoruz? Tarihe bakış açısında kurguladığımızda nedensellik de belki tartışmaya açılmalı. Hegelyen idealizmin temel manasında bir kişi, bir kitap, bir ev ve benzeri tekelleştirilen nesnelerin, yani aklın onlar hakkında sahibi olduğu fikrin refakati olmaksızın var olmayabileceğidir. Ontolojik süreçte felsefe dünyayı yeniden birleştirmenin bir takım yollarını bize sunar. Bu yolların aksine çıktığınız anda etikten bahsetmek açıkçası mümkün değil. Bunu hem tarih bilimi hem de hayatın tüm akışı dahilinde düşünmenizi rica ediyorum. Bunları birleştirdiğinizde yüz kırk journos gibi bir platformun değerler bütünü saygınlığıyla ele alınması gerçekten mümkün değil. Aynı durum Yeni Akit ve dahi birçok platform için de geçerli. Tam detaylandırmadan evvel sonda söylemek istediğim şeyi direkt başta söylemek istiyorum. Muhalif taraftaymış gibi görünüp kitleleri güruhlaştırmaya çalışan anlayışa karşıyım. Muhalif algı zaten örselenmiş, yaralı ve kaotik. Cici demokrasi denilen düzende de aslında tek bir parti var biliyorsunuz ki. Biz onların perdenin arkasından seyrediyoruz.
Bu kadar teknolojik gelişmeye rağmen aslında mağara alegorisinden öteye gidebilmiş değiliz. Neyi görüyorsak o bizim hakikatimiz oluyor. Ana şablon bu bağlamda hiçbir zaman değişmedi. yüz kırk Journos'ın tarihe ve geçmişe yanlış bakışı başlığını attığımızda karşımızda geniş bir yelpaze aslında çıkmakta. Bu yelpaze Türkiye'nin fikirsel serüveni diyeceksiniz ki bunların ne kadarını biliyorlar? Bence hiçbir şekilde bilmiyorlar. Bilmiş olsalar ısrarla bağladıkları nedensellikler, yaptıkları montaj ve efektler kadar kaliteli olurdu. Fakat böyle bir şeyi görmek mümkün değil. Ben yine de aklımda kaldığı kadarıyla sırayla gitmek istiyorum. Kitle psikolojisi. Muhalefetin kitle psikolojisini oynadığınız bir alan var. Buraları irade yüzünden paramparça halde. En ufak bir alternatif yaklaşımda başınızın belaya girmesi olası. Bu kurumda en basit haliyle buraya oynuyor. Çünkü alan o kadar boş ki öz kimlikten, öz bilinçten yoksunlaştırılan kitle kurtuluş ve anlamlandırma için oradan oraya savruluyor. Çok basit ve çok derinliği olmayabilecek bir yaklaşımın bile taraftar toplayabilmesi böyle bir atmosferde olası. Çünkü alıcının eli her anlamda mahkum. Burada ve radikal ifadelerle sivrileceksiniz ki derinlikli bir radikalizm de değil ya da çok anlamlı olduğunu ifade ettiğin işleri yaparak öne çıkacaksın ki oluşturulan kitle olgusunun bir noktasına erişeceksin. Farkındaysanız Le Bon terminolojisi üzerinden bir atıf yapmıyorum ya da Adorno'ya gönderme yaparak bir şeyleri ifade etmek istemiyorum. Çünkü alanın alıcısı da yani genel izleyici de akıl almaz derecede boş. Çok üzgünüm. Maalesef ki durum bu. Aslında böyle bir durum hafif parası olup paradan para kazanma işini gerçekleştirebilecek kişi ya da gruplar için inanılmaz büyük bir fırsat. Bunu açık açık söylemek gerekiyor. Bu yaklaşımla ciddi paralar kazanabilirsiniz. Her neyse. Şimdi sosyal bilimlerde yıllarca kitle psikolojisi iletişim yöntemlerini geliştirmek veya farklı amaçlar için kullanılmıştır. Emin olabilirsiniz ki etik hiçbir dönem bu dönemki gibi örselenmemişti. Doktor Joseph Goebbels ya da Soğuk Savaş yıllarında yaşananlar dahil olmak üzere. Çünkü böyle bir algı yöntemi tartışmaların da beraberinde getirmeli. Fakat bir bakıyorsunuz kimsenin tartışacak zamanı da yok. Zaten kolektif algı dediğimiz konu başından sıkıntılı. Evrim sürecinde evet işimize yaramıştı. Fakat modernitede narsizm ve hınç duygusu ekseninde efendi ile köle arasında bir bağlantı adeta inşa edildi. Nietzsche'nin bu konuda zamanın ötesinde ifadeleri vardır, anımsarsınız. Gerçek tepkisi eylemleri yadsınmış, kendini hayali bir intikamla avutan böyle bir varlığın hınç duygusu gibi.
Bu medya tipinin soruya soru sorması ve bu anlamda farklılıklar oluşturabilecek bir şeyler çıkarması gerçekten mümkün değil. Zaten amaç o da değil. Çünkü buradaki kitlenin güruhlaştırılması Türk fikir üretiminde teslimiyetçilikle birleşiyor. Daha da açık söylemek gerekirse ben muhalifim ama hafif Türkiye içinde bağımsız bir Kürt devleti argümanlarına yakınım. Hafif ulus devlet düşmanlarına yakınım. Ben bunu size sunuyorum. Siz de bunu kabul edeceksiniz. Böyle bir fikriyat olabilir mi? Ama oluyor işte. Üstelik hakim kod bu şekilde. Türkiye'de iradenin veya muhalefetin birleştiği algı genel itibariyle bu şekilde. Birincisi kitle psikolojisi dedik. İkincisi ise kuşkusuz tarih yazımsal ilerleyiş olsa gerek. Tarih olgusunun tanımı ya da tarihin etimolojik kökleri söyleşilerinde klasik anlamda kullandığım bir ifade var. Tarih ve ifade arasındaki bilgi arasındaki fark. Çünkü tarih özü itibariyle zaten tarafsız anlatılamayacak bir yaklaşımdır. Bu nedenle de olay veya olgu hem bildiklerine soru sorarak hem de kendine ve inandıklarına sorular yönlendirilerek bilimsel olmaya yakınlaştırılır. Tinsel bilim ve yaklaşımlarda bu doğrultuda kullanılırsa ancak realite gün yüzüne çıkabilir. Yöntemler elbette ki değişken. Bu kurumun ise tarih ve geçmişe bakışı çok basit. Burada basit olmaları bir suç değil. Fakat basit görünerek çok şey anlattıklarını iddia etmeleri. Evet, bu bir suç. Tarih ve geçmişe bakışla kurdukları analizde bazı başlıklar var. bir. iki bin yedi iki bin sekiz sekansına kadar mevcut irade harikaydı. iki. Türkiye'nin kendisi hatalı. Bu hata kodu onlara göre diyeceğim. Ceberrut Kemalizm ile bağlantılı. dört. Çaktırmadan yapılan Atatürk'le dalga geçme. beş. Ex-FETÖ'cü, hafif P K K sempatizanı, iradeyi eleştirmek için iradeyi aslında bu noktaya getiren ama süreç dahilinde onlardan ayıran referansların verilmesi. altı. Soluksuz demokrasi ifadesine yüklenen anlamlar. Bu mu sizlerin olay ve olguyu tanımlamadaki kerteniz? Bu mu milyonlarca etkileşim verdiğiniz, sığındığınız referanslar? Bu beş başlığı biraz dilerseniz açalım. iki bin yedi iki bin sekize kadar her şey iyiydi. Derviş modeli sahiplendi vesaire. Gerçekten öyle miydi? Çok uzak bir zamandan bahsetmiyoruz. Algılar ve olaylar kırılımları yaratırken Cumhuriyet'in yıkılışı müthiş bir dönem olarak addediliyor. Buraya nasıl gelinmiş, ne olmuş onların yanıtı yok. Onlara göre darbeler oldu, bunlar gerçekleşti. Gerçekten öyle mi?
yüz kırk Journos'ta içerik hazırlayanlar bin dokuz yüz kırk altı seçimleri sonrasında sisteme angaje olan Aşiret Şıh Ağa Konsorsiyumu'ndan haberi var mı acaba? Gerçekten merak ediyorum. Misal Soğuk Savaş'ta neler oldu? on iki Eylül öncesinde iç harpte silah akışları hangi alanlardan kimler tarafından sağlandı? Bu işin sermaye tarafı neydi? Bunlar aslında çok basit sorular. Ben zor olanı sormuyorum. Misal Prens Sabahattin, İdris Küçükömer ve Osman Kavala'nın temsil ettiği iradenin Türk fikir dünyasındaki yansıması nedir gibi bir soruyu ricalen yanıtlayamazlar. Ama Türkiye hakkında argüman kurup milyonları yönlendirebilirler. Böyle bir hakları olduğuna inanıyorlar. Türkiye'yi hatalı bulmaları da dikkat çekici. Yapay zekayla bir yüzüncü yıl videosu yapmışlar. Evlere şenlik. Kime yaptırdınız onu? Taner Akçam'a mı? Veya maalesef ismini hukuki nedenlerden dolayı veremeyeceğim ama iki bin on üç yılında Yunanistan devleti için para karşılığında tarih yazan kişiye mi yaptırdınız o videoyu? Ulus devlet eleştirisine gelelim. Çok detaylı bir konu olmakla birlikte yüz kırk Journos'ın sığlığı ve kalıpları olunca çok detaya girmek istemiyorum. Çünkü karşımızda argüman üreticisi olarak ele aldığımız kişiler bu Ljubljana'daki psikanalist okulundaki bir grup Marksist değil. Son derece sığ. Ulus devleti nedensellikler açısından bizim kadar tartışan bir yer var mı? Gerçekten bilmiyorum. Evet, çok yoğun kimlik sorunumuz var ama sonucundaki tartışma ilerlemiyor. Ruhani ve toplumsal anlamda bir millete ait davranışlar, kurgular, yaklaşımlar, reaksiyonlar adına ne derseniz deyin, hayali cemaat ve veya kurgusal sentez şeklinde küçümsenemez. Çünkü benliğin ya da kolektif davranışların kökeni daha girift sosyolojik bağlantılarda olduğu gibi daha lokal ve genellemelere uygun olmayan tanımlamalar ile yapılmalı. Ben bunu tarih eğitiminde dehşetle görüyorum. Kalıp şu, tırnak içinde tabii bunu anlatacağım. Batı'da Rönesans ve reformla değişen ulusçuluk fikri aydınlanma çağında gelişmiş, Fransız devrimleriyle de insanlar milliyetçi olmuştur. Bu hayal edilen bir cemaattir. Ulusçuluk fikri kötüdür. Böyle bir kalıp olamaz. Etnik kimlik, etnik grup, budun, kavim, doğrudan veya durduk yerde bu oldu, bundan dolayı da bu oldu şeklinde tanımlamalardan çok daha ötedir. Türk ulus bilincinde de aynı seyir var. İlksel ve araçsal kutuplar arasında nitelikler genel tanımlamanın çok ötesindedir. Ulus devlet algısını küçümseyenlere bakınız. Fransa'nın ne olacağı belli değil.
Orada da ciddi kimlik tartışmalarını görüyorsunuz. Fakat artık devlet salmış. Eyfel Kulesi'nin altında çarşamba pazarından beter manzaralar var. Bu çok büyük toplumsal kırılmaları yaratıyor. Hiçbir ülke ulus devlet bağlamından koparıldığından beri güvende değil. Hatta bir tık daha öteye gideceğim. Etnik aidiyetlere olan mitler bile olumsuz vasıfla açıklanamaz. Dünyanın nereye gideceği belli değil ve birçok ülke oyuna katamadığı sığınmacı, göçmen veya uzun yıllardan beri topraklarında yaşayan farklı kitlelerden dolayı artık güvensiz. Yine tırnak içinde söylemek istiyorum. Ulus devletin yurttaşları aktif üretim araçlarındaki yoğunlaşmış mülkiyetin uluslararası hareketlilik tarafından sıkı bir denetim altında bulunması nedeniyle ekonomik düzeyde bağımlı konumdadırlar. Önerge bu gibi. Bu tarz kalıplar nasıl olur ki ulus devlet tahayyülünü küçümseyebilirsiniz? Bunu sadece bu kurum özelinde söylemiyorum. Tüm ulus devlet eleştirileri için aslında bunu söyleyebilirim. Korumacı ve sadece kendi ülkenin içindekileri düşünmek neden kötü olsun ki? Çok bilindiğinden dolayı ismini tekrarlayacağım. Anthony Smith'in nedensellikleri eleştiriye inanılmaz açık. Bu arada bunlarla ilgilenen, eleştiriyi getiren kitle ve simaların daha lokal ve kullanışlı olabilecek etnik amaçların peşinden koşması da ayrı düşündürücü. Sadece burada Türkiye özelinde bahsetmiyorum. Genel perspektif bu doğrultuda. yüz kırk Journos'ta hemen her videoda mutlaka geçen Atatürk'le dalga geçme meselesine gelelim. Gazi'yi kendi hayatımıza konumlandırdığımız yer çok özel bir alan. Ona en ufak bir saygısızlık yapıldığında ülkemize yapılmış gibi düşünüyoruz. Çünkü rejim ve dahi bağımsızlık onun imgesinde hayat buluyor. Derin devlet gibi olguları Atatürk'e bağlamaya çalışıyorsunuz. Şunu bu arada yeri gelmişken belirtmek isterim. Dünya siyaset arenasına Türkiye'nin armağan ettiği bazı ifadeler var. Derin devlet, Jön Türkler ve dahi Kemalizm. Derin devlete dair terminoloji haline getirilmesi bize değil yabancılara ait. Ryan Gingers gibi yazarlar yapıyor ama ellerinde done yok. Onlardan mı aldınız bu olguyu? Etnik ayrılıkçı dostlarınızdan mı? Bu kurgunun içinde dalga geçildiği gibi farkında olmadan klasik ve oryantal dünyalar arasında bir kıyas da yapıyorlar. Ama farkında olmadan dönüp dolaşıp yine aynı yere geliyoruz. Algı.
Zira algının çeşitli birleşenleri bize ait almış olsaydı emin olabilirsiniz ki Atatürk ile dalga geçmek yerine Türk modernite olgusunun geçmişi ve buna dair gelişmelere katkıda bulunurlardı. Ama bu yapmadılar. Tıpkı on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir sonrasında olduğu gibi, tıpkı bizim fikir mahallemizde çok derin insanlar diye dolaşanlar gibi. Gelelim bu kurumun tarihsel anlamdaki alıntılarında kullandıkları referanslara. Aydınlanmacı iradede her şeyden öte etik, aklın kendisinin kullanmaya cesareti anlamına gelmekte. Etik olguların varlık ve tanımlanmasındaki seçicilik ve yöntem, kadim insanlığın tartıştığı bir başlık. Muhtemelen yapay zeka ile bu tartışma daha çok artacak. Fakat bilginin kaynağı veya bilginin değerlendirilmesi veya bilgiye ulaşma yolu veya bilgiyi sorgulama ciddi bir entelektüel birikimin aslında çıkarımıdır. Lafta değil, herhangi bir argümanda kullanmanız gereken şablon bunlar aslında. Bilgiyi deneye dayanan, deneyden kaynaklanan kesin genel geçer olarak kabul eder veya e, a posteriori olan bu empirik bilgi sistematiğini temellendiren bir yapı ya da ayrıştırma karşımızda yok. Tarihsel açıdan karşımıza duran şey şu: rejimi bu noktaya getiren bütün korkunç işleri ve onların kabul ettiklerini referans olarak izleyiciye sunmak. FETÖ eleştirisi yapıyorsunuz. Referans diye insanların karşısına sunduğunuz kişiler geçmişte FETÖ devlete sızamaz açıklaması yapmış veya onların Türkçe olimpiyatları organizasyonlarında yer almış ya da bizzat süreçlerin içinde bulunmuş kişiler. Tutup bu kişileri referans olarak sunuyorlar. Ne kadar yazık. Sadece o değil, etnik ırkçıların içinde olup kendini sol spektrum dahilinde tanımlayanlar veya liberal temellendirme özelinde üretimler yapan insanlar da oradan referans olabiliyor. Herhalde bu düzleme burada referans olan çoğu kişinin sözde soykırım iddiaları gibi maddeleri kabul ettiklerini de galiba söylememe gerek yok. Ama yetmez, dahası var. Sol içinden çıkan liberal demokrat söylem ya da mukaddesatçı antikemalizm gibi ifadeler hakkında yüz kırk journos ve oraya katılıp Atatürk ve Cumhuriyet'le dalga geçenlere sormak lazım. Bu tarihsel kronolojik düzlemlerin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Saatlerce açıklayabilirim ki gelecekte açıklayacağız belki de. Kogito ya da birikimde Cumhuriyeti yıkma planları yapıp mevcut iradeyle işbirliği sağlayanların referans olarak karşımıza sunulması ne kadar etik? Lütfen bu soruları kendinize de sorun, rica ediyorum. Çünkü bizlerin size ait olan fikirleri tamamıyla etkilememiz, size yeni bir dünyaya dair ışıklar vermemiz şu şartlarda çok zor.
Elbette bu kurumdan bahsederken fikriyat açısından iki önemli noktaya da hem tarihsel hem de kısmen epistemolojik açıdan değinmek lazım. Birincisi demokrasi kuramının yüceltilmesi. Türkiye aslında demokrasi işliyor desem inanır mısınız? Çünkü demokrasi işlediğinden dolayı böyle bir felaketle karşı karşıya kaldık. Demokrasi tanımı gereği politik eşitliğin bir sonucu olarak kabul ediliyor ama de facto olarak ortadan kalkmaya namzet bir yapı kendi içinde kendi çelişkilerini meydana getirmekte. Çok uzun bir konu olmakla birlikte kendi kurumlarını ve meşruiyetini eşitlik temelinden aldığını iddia eden demokrasi eşitsizliği aslında günün sonunda yaratmakta. Klasik anlamda Tocqueville'in demokratik kurumlar ve insanların eşitlik tutkusunu belli bir kavrayış içinde sentez etmesi ve dahi sunması ilk bakışta olumlu olarak görülebilir ama baktığımızda Tocqueville dahil olmak üzere birçok sima demokrasinin paradokslarını anlamlandırma açısından soruları daha kavramı inşa etmeye başlarken aslında sunmaktadırlar. Demokrasiye öyle anlamlar, öyle sıfatlar, öyle kutsiyetler yaratıyoruz ki sanki biz salt anlamda cennete kavuşturacak yegane kelimenin o olduğu anlamına erişiliyor. yüz kırk journos gibi kurumlarda argüman üreticileri demokrasiye iyi anlamlar katarak toplumsal hayatta hak ve fırsatlar açısından ayrım gözetilmemesi ve mevcut ayrımcılıkların ortadan kaldırılması anlamındaki eşitsizliği, eşitliği daha doğrusu ilke alan yapay bir hümanizmi savunuyorlar. Hayat eşitlik ile demokrasiyi özdeş gören sistematiğin dışında, örneğin evrim ve evrimsel müdahale bunun çok daha ötesinde, çok daha yüce bir nesnesi. Kim farkına varıyor ya da kimler konuşuyor bunu? Pek kimsenin konuştuğunu sanmıyorum, özellikle Türkiye'de. Bir de değinmek istediğim muhalefet olgusunun kutsiyeti. İktidar ve iradenin kutsiyeti ne kadar tartışmalıysa muhalefetin kutsiyeti de o denli tartışmalı ki artık tarihsel formda ele alarak kurgulanmaya çalıştığımız, hatta tipik sağ veya sol sınırlar içinde açıklayabildiğiniz bir dünya yok. Referans şeklinde oturdukları adamlar siyasal İslam diye lafa giriyorlar. Lütfen bunu unutmamanızı rica ediyorum. Siyasi İslam demek arka fon demek gibi bir şeydir. Çünkü İslam zaten siyasaldır. Yahudilik zaten siyasaldır. Mezhepçilik siyasal ve etnik temellendirme eksenindedir. Ve İslam aslında her zaman siyasaldı. Şimdi bunu dediğiniz zaman Müslüman kardeşlerden vesaire örnek veriyorlar. Peki ilk hilafet kavgaları, hilafet kavgaları ekseninde öldürülen halifeler, orada yaşanan ayrımlar, çatışmalar, hatta savaşlar, onlar ne oluyor peki?
Bunlar çok üzgünüm ki boş ezberlerdir. yüz kırk journos bu bağlamda düşünüldüğünde birçok açıdan eleştirilmesi gereken korkunç bir kurum. Türkiye bir yere doğru sürüklenirken bilerek ya da bilmeyerek yüz kırk journos ve oradaki konukları belli algılara, belli korkunçluklara hizmet edecekler. Bizler kendimize bakacağız. Hem eleştiride hem argüman üretiminde. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın diliyorum.